Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şehir yapıyorum. Mod, daha doğrusu modlarla şehir yapıyorum. Böyle part diyeceğim ya. Part 2. Bunu göstermiştim. Bunları göstermiştim herhalde. Buraya küçük bir ev koydum. Sonra bu tarafa doğru bir yol yaptım. Şöyle burada da bir kral. Yani burada güzel bir ev var. Büyük. Arabalar yine. Birkaç tane araba eklemiştim. Buradan sonrasını yine ekledim. Porsche, Ferrari herhalde. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse lan, oyun niye kasıyor? Sonra kullandığım arabalar sadece bunlar da, bir tane Tesla vardı, onu göstermiş. Yine bilmiyorum ama bunu da ekledim. Altın yani. Niye kasıyor? Bunu göstermiştim. Oğlum niye bu kadar çok kasıyor? Heh, buraya yani iyi bir otel değil, düşük yıldızlı otel değil. Buraya da iyi yani <laughs> anladım. Anladım. Şuraya bir yer yaptım. Arabada var. Daha göstermediğim ne var? Aklımda da yok yani. Neyse bu kadar. Yani çok bir şey yapamadım. Ama video da çok kısa oldu. O yüzden bir tane elmas yeri yapayım. Elmas maden yeri yani. Da bu burada olsun. İyi. Şimdi bunu güzel yerleştir.
Ama bu değil. Bunu niye öyle oldu ya? Neyse. O zaman şöyle yaparız. Ya siz gidin gidin. Hı. Yine altın madeni gibi bug'a girmesini istemiyorum. Bu ile gösteriyor ama yana doğru olacak. Bunu da yanına yapacağım yine. Tabii. Bence şuradan yapayım. Çok iyi. Şimdi bunu alalım. Elmas blok alacağız. Sadece görünen yerleri. Bitti herhalde. Burada zaten var. Da baba aramada. Bitti. Bu kadar.
Neyse. Yani neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ya Hello Neighbor çok izleniyor biliyorum ama yükleyemiyorum yani Happy Mod'dan yüklenmiyor. Happy Mod'dan eskiden yükleniyordu ama yüklenmiyor şu an, o yüzden bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.